Bu Şeyh Şerafeddin Efendi bu işi çözer diye kalktı Yalova'ya gitti. Çünkü Bursa'ya gider gelirken uğrarmış şunu. Anlattı meseleyi. Ona sordu, bunu sordu. Sen ne dedin, bunu dedim. İyi de ne demeliydim? İkna olmadı. Dedi ki ben sana onun cevabını veririm ama o adamın kafasında başka bir sual vardır. Olur. Arkasından bunu sorar, cevap veremezsin. İş yarım olur. <coughs> Sen burada bugün, bu akşam misafir ol. Yarın beraber gidelim. Ona ben cevap vereyim dedi. O memnun oldum dedi. Yattı orada. Sabah namazından sonra bunlar paytona bindiler. Öğlen vakti Babıali'ye geldiler. Said Halim Paşa İngiliz Büyükelçisini çağırdı. Dedi sana cevap verecek bir hoca geldi. Adam geldi. Nedir sualin? Mister neyse adı. Adam demin anlattığım şekilde her şey Kur'an'da varmış, niye bulmuyoruz? Dedi ki bunun dedi 3 tane sebebi vardır. Bunun ikisini anlatırım da biri sizin çok aleyhinizedir. Misafirsin, seni mahcup etmek istemem. Onu anlatmayacağım. Dedi ki yok ben darılmam, onu da anlat, aleyhimize olsun. Onu da anlat. Peki. Birincisi dedi. Geçmiş semavi kitaplar tahrif gibi bir musibete uğramışlar. Allahu Azimüşşan Kur'an'ı öyle özet, öyle hulasa bir muhtevada vaaz etti ki ezberlenebilsin. Yazının yaygın olmadığı, kitabın yaygın olmadığı bir zamanda hafızadan hafızaya intikal etsin diye teksif etmiştir. Eğer senin beklediğin gibi herkesin bakınca göreceği şekilde tafsilatlı olsaydı bu hakikatler ezberlenemezdi. Kesif olmasından dolayı da o ortaya çıkmadan kolay kolay anlaşılmaz. Bu sıkıştırılmış bir pamuk balyasına benzer dedi. Ama ikinci sebep dedi, eğer bu sarahaten olsaydı iman devam etmezdi dedi. Ne demek? Şimdi dedi bu telefon var, telefon. O zaman televizyon yok. Şimdi televizyon daha iyi misal. Bu telefonu veya telsizi Kur'an bugünkü bilgiye göre anlatsaydı o günkü insanlar inanırlar mıydı?
Reddederlerdi, bu masal ya. Sen başka bir mekanda, o başka bir mekanda, ses kablodan gidecek. Akıl bunu almazdı. Şimdi havadan gidecek de senin televizyonun fezaya gidecek de gelecek de alacak. Bununla iman devam etmezdi. İnkar ederler. Allah bunu mesture bildirdi ki ortaya çıktığı müşahhas ispat edilir hale geldiği zaman anlaşılsın. O takdirde hem bu hakikatin kabulü kolaylaşır hem de bu Kur'an'ın azameti anlaşılır. Nitekim kıyamete doğru ilim geliştikçe bu kitabın ayetlerinin ihtiva ettiği hakikatler daha kolay anlaşılacak mealinde de bir ayet var. Güzel. Üçüncüyü söylemeyeyim dedi. Vallahi dedi, ben istiyorum onu da söyle. Dedi ki vallahi dedi, bu Müslümanlar içinde öyle insanlar vardır ki kıyamete kadar vaki olacak keşfiyatı Kur'an'a bakarak söyleyebilirlerdir. Ama sizin elinize geçer, siz her keşfi insanlığın aleyhine kullanırsınız. Onun için siz ne biliyorsanız onunla iktifa ediyorlar. Biz bulsak elinize geçer, insanlık aleyhine kullanırsınız dedi. Dedi ki öyle şey olur mu canım dedi. Muhafaza edersin mi dedi. Dedi ki bak ben de o adamlardan biriyim. İlimde rüsuh sahibi insanlar vardır. Allah'ın böyle kulları vardır. Kur'an'a bakar, ondan mestur olan hakikati görür. Lakin söylemeye izin yoktur. Eğer bunu söylersen bu selahiyet elimden alınır. Ama benim bu selahiyeti haiz olduğuma dair sana bir kabul etmen için sana başka bir maharetimi gösterebilirim dedi. Herhalde bu maharetimi görünce bu sözümün de doğru olduğunu anlarsın. Dedi ki ne mesela? Dedi ki senin ceddini Hazreti Adem'e kadar sayarım. Nasıl olur dedi ya, sen beni ilk defa gördün. Bir dinle, senin adın bu mu? Evet. Babanın adı bu mu? İngilizceler. Onun adı bu mu? 6'ya 7'ye çıkın da dur dedi. Bundan sonra ne söylesen ehemmiyeti yok çünkü ben de bilmiyorum bundan sonrasını dedi. Dedi ki ben sade o kadarını bilmem. Bak bu işte bu tekebbür küfre karşı sadakadır. Hadis mealidir bu. İşte burada tekebbür caizdir. Ben dedi senden kıyamete kadar gelecek olanlar da bilirim dedi. Ya nasıl olur? Nasıl olur?
Dedi ki o zaman dinle. Senin 4 tane çocuğun var. Üçü bekar, biri evli. Evlinin adı şu. Ondan bir torunun var bu. Ondan şu olacak, bundan bu olacak. Dur dedi. Said Halim Paşa'ya döndü. Paşa dedi, ben bir hoca istedim, sen bana bir sihirbaz buldun. Yehdi men yeşâ. Allah dilediğine hidayet yolunu açıyor. Nasip olmadı mı? İşte sihirbaz.